Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi Homing marka pratik üç ayaklı lambader montajı yapacağız. Bunda zaten genel detayı çok basit olmakla beraber sadece bir iki noktasında bir detay var. Onları da şimdi size göstereceğim. Öncelikle kutumuzu açıyoruz. Kutu içeriğinde lambaderin halkaları, üç adet M D F profil, üzeri P V C'li, kesinlikle kağıt değildir. Ve bir adet başlık kumaşı ve şöyle bakıyoruz, bağlantı ve tesisatı. Şimdi e, ürün içeriğinden üç tane civata, üç tane de somun ve bunlar çıkıyor. Şimdi burada zaten bir yuvası var. Öncelikle duyu takıyoruz. Kırılmaması için böyle geliyor. Duyu buraya yuvasını oturtup elimizde tutuyoruz. Sonra getirip bunu şu şekil şöyle ağızlayana kadar deniyoruz. Sonra şimdi ağza da böyle sıkıyorum. Şimdi e, ayaklardan biri kanallı, ikisi kanalsız. Şimdi kanallıyı tutuyorum ya da herhangi birini. Bu şekilde oturtturup getiriyorum. Sonra bir adet civatamızı buradan sokuyorum. Karşıya geçiriyorum. Buradan da somunu takıyorum ve sıkmıyorum. Sadece şöyle somunumu ağızlatıyorum. Bu şekilde somunumu ağızlatıyorum. Aynı işlemi diğer ayaklara da uyguluyorum. Tamamen sıkmıyorum. Getiriyorum, şu şekilde takıyorum. Sonra buradan civatamı alıyorum. Bu taraftan sokuyorum civatamı. Karşı taraftan geçiriyorum. Sonra buraya da somunumu takıyorum. En son tamamını en son sıkacağım. El tornavidası veya şarjıyla. Bunu da getiriyorum. Bunu da takıyorum. Evet, şöyle getiriyorum. Şimdi arkadaşlar bunları bazıları aşırı ayakları açıyorlar şu şekil. Bu ürün böyle bir ürün değil. Bu ürün normal şöyle yaptığınız zaman, tuttuğunuz zaman evet, şu şekil sıkıyorum. Açıklığı da gayet hepsi düz eşit duracak şekilde koyuyorum. Eğer isterseniz burada kablo kanalımız mevcut. Aşağıya kadar iniyor bu. Şu şekil. Şimdi şapka kısmına geçtik. Abajur şapkası kumaşımızı alıyoruz. Şu şekil. Şöyle yapıyorum. Dışı burası. Şöyle yapıyorum. Sonra geliyorum buradan. Sırayla takıyorum. Bir.
Sonra bunu geliyorum. Ters çeviriyorum. Takılmış oluyor. Şimdi başlık kısmında da önce boş halkayı takıyorum. Şöyle yavaşça getiriyorum. Yavaşça itiyorum. O tık diye giriyor. Sonra getiriyoruz. Yavaşça bastırıyoruz. Diğer tarafını çevirdim. Bu kısım içeriye gelecek şekilde. Bazen böyle takıyorlar. Yanlış. Bu şekilde takmamız gerekiyor. Çünkü bunun aynı zamanda duyu kısmını gizleme özelliği de var. Taktık. Bu tarafa getirdim. Takıyorum. Bunu da getiriyorum, takıyorum. Şu an şapka kısmımızı da takmış olduk. Son olarak da şapka kısmını bu şekilde oturtturuyoruz. Bu rondelanın da geniş kısmını aşağı gelecek şekilde şu şekilde takıyoruz. Ve ürünümüzü tamamlamış oluyoruz.